Selamlar herkese. Valorant'ta dert ve problem olarak gördüğüm şeyleri aktardığım serinin diğer bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde hikayeyle alakalı birkaç kelam laf edelim istiyorum. Çünkü Valorant'ın hikayesi çıkış zamanına göre bu hafta aslında Valorant'ın beşinci çıkış yılı, böyle bir özelliği de var. Bu konudan biraz bahsetmek gerekiyor. Çıkış zamanına göre bayağı bir hikayesini boş verdi Valorant ve artık hikayesi işlemiyor. Şimdi bir oyunda hikayenin olmasını, daha doğrusu bir online oyunda hikayenin olmasının neden önemli olduğunu size şöyle aktarmak istiyorum. İlerleyen zamanlarda diyelim ki bir karakter getirmeye çalıştığınız zaman bunu hikayeye biraz uydurmanız gerekiyor. Bunu yaparken yanında etkinlikler getirebilirsiniz ya da hani bedavaya oyuncuların alabileceği, ki Valorant'taki büyük problemlerden bir tanesi de bedavaya alınabilecek bir şeyin olmaması ya da ödüllendirme sisteminin olmaması, hikayenin olması demek aslında potansiyel etkinliklerin de olması demek oluyor. Etkinliklerden de kastım ne biliyor musunuz? Savaş bet tarzında minik şeyler ve bu görevleri yaparak kazanabileceğiniz ödüller. Yani hikayeyle alakalı bir kostüm olur, hikayeyle alakalı bir silah uğurluğu olur, işte ünvan olur, sprey olur tarzında bunlar oyunu canlı tutuyor ve sizleri oyunu oynamayla teşvik ediyor şu anlık. Ama Valorant'ın gittiği yol biraz daha böyle hikaye odaklı ya da oyuncu odaklı değil, e-spor odaklı ve para kazanma odaklı. Ben oyuna baktığım zaman aslında şunu görüyorum. Fiyatları ekstra arttırılmış koleksiyonlar ve bunları Türkiye bakımından söylemiyorum. Dünyanın geri kalanına göre daha da ucuz V P'ye alıyoruz biz kendi ülkemizde ve buna rağmen de alamadığımız için çok fazla laf ediyoruz Riot Games'e, değil mi? Yorumlar kısmından bunu görüyorum. Yani aslında sizlerin pahalı dediği rakamlar pahalı değil yurt dışına baktığınız zaman. Birebir çevirdiğiniz zaman. Orada daha fazla oluyor. Orada elde edilen gelirler illaki yüksektir. Yüksek olmasa koleksiyona yüklenmezler burada. Ellerinde para olduğu için ben artık oyunla alakalı herhangi bir şeyin gelmesini ya da yani gelecekse bile sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum yani aşamalardan. Hikayeyle alakalı olsun, ajanla alakalı olsun, haritayla alakalı olsun. Yeter ki Riot Games Valorant'ta bunu istesin ya da yapımcılar bunu istesin ama görmüyorum işte. Görmediğim için de endişelendiriyor beni bu. Dümdüz bir oyun olma yoluna gidiyor Valorant. Sadece derecelisinin oynandığı, onun da aslında çok sıkıntılı olduğu bir yere doğru adımını atmış, yelkenini açmış durumda. Kimse bana bugün Valorant'ın derecesi iyi diyemez. Kaldı ki ödüllendirme sistemi yok bu oyun içerisinde. Dereceli oynarsın, belli bir rank'e gelirsin atıyorum. Top beş yüzde, Radiant'ta. Oyun size bir şey gönderir hediye olarak. Zamanında bunu çünkü League of Legends'ta yaptılar birkaç defa. Ya da hiçbir şey göndermesin, bana özel bir silah kaplaması versin. Efekti olmasına gerek yok. Zor bir şey değil bunlar tasarlaması bakımından. Yani ufak ufak başlamak gerekiyor artık bunlar. Hikayesi de keza öyle. Yani hikayesi vardı Valorant'ın zamanında. Chamber'ın geliş zamanı bence çok iyiydi. Neon'un geliş zamanı yine arka arkaya olduğu için bayağı güzeldi. Ama bunun peak noktası iki üç sene önce Fade'le birlikte olmuştu. Fade'in hikayesinin gelişiyle birlikte, daha doğrusu Fade'in kendisinin gelişiyle birlikte eski eski ajanlarla alakalı yeni bilgiler elde ettik. Ajanların ismini öğrendik. Her hafta yeni yamanın gelmesini bekledik ki o Fracture'da, farklı haritalarda Fade tabletlerde bizlere bilgi bırakıyordu. Şu ajan şundan gelmiş tarzında onların eski hayatlarını bizlere ifşa ediyordu. Bu oyunu dinamik tutuyordu. Bakın, dinamik tutması demek aslında merak etmemiz anlamına geliyor. Şu an hikaye nasıl ilerliyor biliyor musunuz? Monoton ve düz bir şekilde poligonun altındaki ses kayıtlarının ilerliyor. Şimdi bu sürdürülebilir bir şey değil. Oyuna karşı ilgi azalıyor. Hikayeye karşı ilgi azalıyor. Oyunu oynayamayan insanların bile bazı oyunlarda sırf hikayesine bağlandığı için devam ettiğini biliyorum online oyunlarda. İşte şu karakter gelecekmiş, on sene önce bahsedilmiş falan filan diye. Yani bir oyunun ana odaklısı hikaye olmak zorunda değil ama yandan da bunu böyle işlemeleri gerekiyor. Ben LoL'le büyümüş bir insanım. LoL'ün hikayesinin nasıl geliştiğini, karakterlerin nasıl geldiğini biliyorum bu oyuna. Aynı firmanın Valorant'ta bu kadar ilgi sahibi olmaması olaylarına, hikayelerine falan filan beni üzüyor. Oyunun tamamen para amacıyla devam ettiğini, para kazanma amacıyla yine bu oyunculara karşı koleksiyonların işte savaş petlerinin falan filan geldiği, hiç oyuncu dostu olmayan bir oyun olma yoluna ilerliyor. Şu anda öyle. Biz eğer bu kadar laf ediyorsak oyuna, yapımcı bu oyunu oynamadığı için görmüyor olabilir bunu. Hani ben oynadığım için görüyorum işte. En büyük problemlerden bir tanesi bu olabilir belki. Yapımcı kendi oyununu ya oynamaya zaman bulamıyor ya da oynamıyor direkt olarak. Oynasa kendi de görecek problemleri. LoL'de öyle değil çünkü. LoL'de yapımcıların çoğu oyunu oynuyor. Yüksek renkte olanlar da var, düşükte olanlar da var. Ve bunlar oyun oynadıkça hem meta ile alakalı, yani kendi yaptıkları güncelleme ve nerflerle alakalı, hem de oyunun problemleriyle alakalı bilgi sahibi oluyorlar ama Valorant'ın yapımcıları sanki oyun oynamıyormuş gibi davranıyor. Bundan dolayı da güncellemeler geç geliyor. Siz bir şey diyorsunuz, bir şey istiyorsunuz. Aynı şeye, yani aynı probleme yapımcı da sahip olmadığı için ona ulaşması uzun sürüyor. Ve Valorant'ın topluluk kitlesi biraz daha böyle, hani ne diyelim, kibar tabirle söyleyeyim, on sekiz yaş altındaki insanlara dünya genelinde hitap ettiği için onlar da tepkilerini pek fazla gösteremiyor. Belki kiminizin ilk oynadığı oyun Valorant'tır, kiminizin ikinci oynadığı F P S oyunu Valorant'tır tarzında ilerliyor bu. Tepkinizi nerede nasıl göstereceğinizi bilmiyorsunuz. Bu da doğal. Ben de bilmiyorum açıkça söylemek gerekirse. Twitter'da mı göstereyim, bu videoda içerisinde mi göstereyim ama bir yerden de başlaması gerekiyor değil mi? Her videoda tekrarlıyoruz bir şeyin bir sıkıntılı olduğunu ama bu kadar da sıkıntılı olmaz. Yani beşinci yılına girmiş bu oyunun artık bazı şeylerin oturması gerekiyor. Ama derinleşiyor, derinleşiyor, derinleşiyor. Her video içerisinde en az on beş dakikalık konu var burada. Hikayesini nereden tutsam elimde kalıyor. Mağazasını nereden tutsam elimde kalıyor. Savaş petini nereden tutsam elimde kalıyor. Yapımcısını nereden tutsam elimde kalıyor. Liste daha devam eder yani. Bu da beni üzüyor. Hikayesiyle alakalı Valorant'ı konuşmak, karakterlerin hikayesini video yapmak hoşuma gider mesela. Daha önceden de yapıyordum kanalın bin aboneye ulaşmadan önce geçen senelerde. Tahmin ediyorduk en azından. Fade'de böyle oluyordu. İşte farklı bir ajan geliyordu böyle oluyordu. Cypher sorguluyordu falan filan Fade'i. Buradan bir şeyler çıkıyordu. Chamber geliyordu, bir şeyler söylüyordu. Hikaye işliyordu. Merak ediyorduk çünkü. Ben mesela Chamber'ın protokolü nasıl katıldığını biliyorum. Keza Fade'in de öyle. Ama son ajanların nasıl katıldığını bilmiyorum. Kim davet etti, nasıl buldular? Yani rastgele bir şekilde ajan geliyor. Bir hafta önce işte tanıtımlar oluyor bunların. Tanıtımlardan sonra aa ajan geldi katıldı oluyor yani.
<laughs> Güzel mi sizce bu? Hikaye sevenlere soruyorum bunu. Evet. Benim hikayeyle alakalı diyebileceklerim bunlar. Daha fazla da üstüne gitmek istemiyorum. Bu aldığım beşinci kayıt galiba bu videoyla alakalı ama bilemiyorum ya. İşte bilemediğim için de böyle videolar yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolar içerisinde görüşmek dileğiyle. Bay bay.